Bismillahirrahmanirrahim. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı ahkam hadislerini topladığı eserinin şerhi olan Subulüs Selam'ın Türkçe tercümesi Selamet Yolları adlı kitapta ki Ahmet Hoca'nın Türkçe'ye kazandırdığı bu eserde Namaz kitabı ve Korku Namazı başlıklı bölümü okumaya devam ediyoruz. Ve an Cabir radıyallahu anh gale, Cabir radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Şehittu me'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle şahit oldum. Neye? Salatul havf, korku namazına. Fasafefna saffeyni, biz iki saf olduk. Safun halfe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir saf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında. Vel aduvu beynena ve beynel kıbleti, ve düşman da bizimle kıble aramızdaydı. Fekebbere Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getirdi. Ve kebberna cemiyan, biz de topluca e, tekbir getirdik. Sümme rek'a ve reka'na cemiyan. O, o rüküye vardı, biz de topluca rüküye vardık. Sümme refa'a re'sihi miner rükû, başını rükûdan e, kaldırdı. Ve refa'na cemiyan, biz de topluca kaldırdık. Sümme secde bis sucudu. Sonra secde, sümmen hedere bis sucudu. Sonra secdeleri yerine getirdi. Tamamladı. Ve saffu lezi yelihi ve kame, sonra saflar yer değiştirdi ve ve, ve kame saful uhra fi e, nahri adu. Sonra düşmanın e, karşısında olan saf e, namaza durdu. Felemma kada e, sucudu, onlar da secdeleri tamamlayınca kame saful lezi yelihi, ondan sonra secdeleri tamamlayınca diğer saf geldi. Fezekerel hadis ve bu hadisi uzun olarak nakletti. Ve fi rivayet, başka bir rivayette de sümme secde ve secde meahu saflu ula, sonra o secdeye vardı ve onunla beraber ilk saf secdeye vardı. Felemma kame e, secde, Saffu sani, sonra onların namazı kılıp kalktığında diğer saf geldi, e, se- secde yaptı. İkinci saf geldi, secde yaptı. Sümme ahare e, ahare safful ula ve takaddeme safful e, sani. Sonra önceki saf ve sonraki saf biri e, ileri çıktı, diğeri geriye geçti. Fezekere mislehu ve aynı hadisi nakletti. Sonra safları değiştirdi. Ee, saflar yer değişti. Bir saf öne doğru geçti. Ee, önceki safta e, öne geçip ikinci safta e, bu sefer bitince o öne geçti. Fezekere mislehu ve aynı şeyleri e, tekrar anlattı yukarıda geçen hadisteki. Ve fi ahirehu, sonra başka bir rivayette sümme selleme Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi ve selleme e, ve selemna cemiyan ve topluca e, selam verdiler. Revahu Müslim. Bunu da Müslim rivayet etti. Veli Ebu Davud, e, yine Ebu Davud'dan şöyle bir rivayet var. An Ebi Ayyaş Ez Zurak Züreka radıyallahu anh, Ebu Ayyaş Ez Züreka radıyallahu anh'tan mislehu aynı hadisi nakletti. Bir e, Usfan, yani bunu Usfan'da e, olan bir olay olarak nakletti. Velin Nesai e, min veçi ahir, Nesai de yine başka bir e, rivayet yönünden an Cabir, Cabir radıyallahu anh'tan bunu nakletti. Ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bitaifetü min ashabihi rek'ateyni, bir ashabından bir grupla iki rekat e, e, kıldığını, namaz kıldığını söyledi. Sal, selle bi ahirine rek'ateyn. Sonra diğer bir grupla da iki rekat kıldığını nakletti. Sümme selleme. Sonra da selam verdiğini nakletti ve mislehu li Ebu Davud. Ve aynısını Ebu Davud rivayet etti. An Ebu Bekre radıyallahu anh. Evet, beş yüz bir nolu hadisi tekrar okuyoruz. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber korku namazında bulunduğum e, iki saf olduk. Bir saf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında, E, düşmanı da bizimle kıble arasındaydı. Derken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tekbir aldı. Biz de tek toptan topluca tekbir aldık. Sonra rükû etti. Biz de toptan rükû ettik. Sonra başını rükûdan kaldırdı. Biz de toptan kaldırdık. Sonra arkasındaki saf ile birlikte secdeye indi. Geri, gerideki saf e, düşmanın karşısında durdu. Secdeyi eda edince arkasındaki saf kalktı ve hadisin tamamını zikretti. Bir rivayette ise sonra secde etti. Onunla birlikte ilk safta secde etti. Kalktıkları vakit ikinci saf secde etti. Sonra ilk saf geri, geriledi ve ikinci saf ilerledi demiş ve yine yukarıdaki hadisin mislini zikretmiştir. Hadis sonlarında sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi, biz de toptan selam verdik demiştir. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Ebu Davud'da ise Ebu Ayyaş Ez-Zuraki radıyallahu anh'tan rivayeten Cabir rivayetinin misli vardır. Ebu Davud bu namazın e, Usfan'da kılındığını ziyade etmiştir. Nesai'nin Cabir radıyallahu anh'tan başka bir veç, veçile rivayete göre ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir tayfeye iki rekat namaz kıldırmış. Sonra selam vermiş. Sonra diğerleri de iki rekat e, kıldırmış. Sonra selam vermiştir. Bu, bunun bir mislini de Ebu Davud, e, Ebu Bekre radıyallahu anh'tan rivayet etmiş. Yukarıda hadisin tamamı şöyledir. Yukarıdaki hadisin tamamı şöyledir. Geriki saf secdeye indi ve kalktılar. Sonra geriki saf ilerledi ve ileriki saf geriledi. Çünkü ilerideki saf düşmanın karşısında nöbet bekliyordu. Ee, gerideki saf namazını bitirdi. Onlar öne çıktı. Düşmanın karşısında nöbete geçtiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, Efendimiz rükû etti. Biz de toptan rükû ettik. Sonra başını rükûdan kaldırdı. Biz de toptan kaldırdık. Sonra secdeye indi. Rükûdan başını kaldırdı. Biz de toptan kaldırdık. Sonra secdeye indi. Arkasındaki ilk rekatta geride kalan saf da secdeye indi. Geriki saf düşmanın karşısına dikildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasındaki saf ile beraber secdeyi eda edince geriki saf secdeye indi ve secdeyi yaptılar. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. Biz de toptan selam verdik. Cabir radıyallahu anh şu sizin e, muhafızların kumandanlarına yaptıkları gibi demiştir. Bir rivayette dediğini yine Müslim Cabir radıyallahu anh'tan rivayet etmiştir. Bu rivayette e, harp ettikleri kavim tayin edilmem, edilmektedir. Lafzı da şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mahiyetinde e, Cüheyne kabilesinden bir e, takım adamlarla gaza, gaza ettik. Bizimle şiddetli çarpıştılar. Öğleyi kıldığımız zaman e, müşrikler kendi aralarında şunları üzerine e, adam akıllı bir hücum etsek e, kendilerini muhakkak bozardık demişler. Bunu hemen Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber vermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de e, bize anlattı. Buyurdular ki küffar e, şüphesiz mesele şu, mesele şu, Müslümanlara namaz vakti gelecek ki o namaz e, kendilerine harpten daha e, makbuldür dediler. İkinci, ikindi gelince diye hadisin devamını nakletti. Hadis-i şerif düşman kıble tarafında olduğu zaman e, hükmün kısmen değişeceğine delalet ediyor. Çünkü bu takdirde bütün asker e, namaza niyetlenmekle beraber yine düşmandan e, korunmak mümkündür. Şöyle ki e, korunmak sadece secde zamanı icabet eder. O halde e, kıyamda toptan e, imam tabiri imam tabiri olurlar. Secdeye gelince geriki saf imama tabi olma bırakarak düşmana karşı dururlar. İlk saf secdeden kalktıktan sonra onlar da secdeye varırlar. Fakat yer değiştirme, yer değiştirirler. Yani geriki saf ön safa yerini alır, ön safta geriye çekilir. Bu surede bu suretle son secdelere imama tabi olurlar ve her iki saf ikişer secdeyi imamla birlikte yapmış olur. Bu hadis düşmandan korunmanın yalnız secde haline lazım geldiğine delalet ediyor. Rükû ve kıyam halinde lazım değildir. Çünkü o hallerde düşmanın vaziyetini takip mümkündür. Şu kadar var ki bu şekil korku namazı Namazını bildiren ayeti kerime ile Salih bin Harvat'ın rivayet ettiği ilk hadiste ve keza İbn Ömer radıyallahu anh'ın hadisine uymamaktadır. Buna da e, ahvale göre namazın şekilleri de değişir diye cevap verenler olmuştur. Müslim ile Nesai'nin her ikisi de hadis Cabir radıyallahu anh'tan rivayet etmekle beraber ayrı ayrı tariklerden almışlardır. Nesai'nin rivayetine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, taifelerine bir taifelerin birine farz, diğerine nafile kıldırmış oluyor. Ee, Hasan-ı Basri Hazretleri'nin mezhebi de budur. Ee, Tahavi buna mensuh olduğu iddiasını etmiştir. Çünkü ona ve bütün Hanefilere göre, imam, bütün Hanefi müçtehit imamlarına göre farz kılan bir kimse nafile kılan imama uyamaz. Ebu Davud akşam namazında da böyle yapılır. İmam altı rekat kılar, cemaat üçer üçer kılarlar demiştir korku namazı ile ilgili. Yani bazı alimler e, bu hadislerin birinin rivayetine göre e, Peygamberimiz korku halinde, düşman tehlikesi halinde e, aynı farzı iki kere kılmış şeklindeki rivayeti baz almış ki Hasan el Basri Hazretleri buna örnektir. Hanefi alimleri ise bunun mensuh olduğunu söylemişlerdir. Hanefilere göre imamın kıldığı namazın derecesi arkadaki cemaattan e, aşağı olamaz. Yani imam nafile kılıyorsa daha güçlü bir ibadet olan farzı arkadaki cemaat e, o konuda imam, nafile kılana uyamaz. Onun için bu hadise İmam Tahavi Hazretleri mensuh demişlerdir. Hanefilerde ise ne olur? İmam mesela dört kılıyorsa bir saf iki rekat kılar korku namazını, diğer saf iki rekat kılar. Bunu da okumuş olduk. Hanefilerden Ebu Yusuf Hazretleri'nin korku namazının Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde onunla namaz kılma sevabına binaen olduğu şeklinde de ondan nakledilen bir yorum almıştır. Evet, korku namazı ile ilgili başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.